Hayırlı günler, kolay gelsin. Erik var mı?
Erik. Bir paket kalmış olacaktı.
Hay Allah ya. Sen var mı dedin?
Evet abi.
Hay Allah senden razı olsun ya. Ben kaç saattir bu eriği arıyorum. Vallahi bana çöldeki su, ormandaki kutupa yıldızı oldun sen. Hadi sar.
Demek şansın varmış. Ama 100 lira ha.
100. Ya ver hadi ver sen ver. Tamam. Heh.
Buyurun.
İyi. Hadi bakalım. Al.
Erik mi o? Vallahi erik doğru görüyorum. Bir paket de bana ver kardeşim.
Vallahi bu sonuncusuydu. Onu da abiye verdim.
Bana sat. Evde karım hamile. Saatlerdir bu eriği arıyorum. 150 lira veririm sana. Al kardeşim.
Olmaz hemşerim dur. Benim de Hülya'm hamile.
Kusura bakma abi.
Dur al sana 200.
Erik, erik. Benden 250. Bu eriği alamazsam eğer bu gece eve giremem.
Dur ya sen nereden çıktın şimdi?
275 mi?
280.
285.
290.
Dur 500. Al sana 500. Heh.
Var mı arttıran? Beni aşar. Satıyorum.
Beni de aşar.
Sattım.
Heh, al bakalım. Hadi sar.
Buyurun.
Sağ olasın. Senin hanım kaç aylık hamile?
5 aylık.
Seninki?
4 aylık.
Al bakalım.
Sağ ol ya.
Bu da benim size doğum hediyem olsun.
Çok sağ ol hocam. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti.
Ne demek?
Sağ ol ya. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Sağ ol.
Aa Hülya.
Ay nerede kaldın Samet ya?
Geldim Hülya'm geldim.
Buldun mu gerçekten?
Sen istersin de ben bulmaz mıyım?
Bu ne ya?
Bu erik işte.
Ay Samet o kadar aradım aradım dedim bula bula bu kadar mı buldun?
Ya Hülya şimdi öyle olması gerekti ama sen ya bak çok güzel. Gerilme şimdi.
Yiyeceğim tabii Samet. Ben böyle sabahtan beri ağzım sulana sulana lama gibi geziyorum ortada.
Hah, Samet oğlum.
Efendim baba?
Ben bu akşam dışarıdayım yokum. Soran olursa söylersin. Hoş kimse sormaz ya.
Tamam babacığım. Hülya'nın da canı erik çekmiş. Oh.
Bu ne ya? Kızın canı erik çekmiş, sen bula bula bunu mu buldun? Gibi.
Hülya?
Ne oldu kızım? Keçi ona mı miden kalktı?
Ama Hülya iyi misin?
Çıkın çıkın.
Allah! Baba. Hülya!
Hay Allah ya. Hülya! Hülya kızım! Dur neredesin? Dur, dur oraya kusmasın ya dur.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?